Yalnız olanlar her zaman avantajlı bu çalışma konularında arkadaşlar. Çünkü sonuçta partneriniz evet sizi ileriye götürebilir ama geri de götürebilir. Bu bir risk, kumar gibi bir şey. O yüzden hep diyorum tam böyle sınava çalışma moduna girdiyseniz, hani sınava da az kaldıysa, burada az kaldıysa kavramım genellikle işte bir yıldır. Hani bir yıldan daha az kaldıysa sınava, o zaman yeni bir sevgili yapmak gerçekten çok tehlikeli. Çünkü o yapacağınız sevgili sizi geriye de götürebilir. Kafanızda sürekli flörtik aktiviteler olabilir. Ya gezelim, uyudu mu acaba? İşte mesaj atmadı bak yazdım, on dakika geçti hala bana cevap yazmadı falan. Hani zihin çok daha yoldan çıkıyor ve sınava yeterli konsantrasyonu ve özeni gösteremiyorsunuz sınav çalışmanıza. Hani bu yüzden çok tehlikeli. Çok dikkatli olmak lazım. Özellikle son bir yıl ben yeni bir sevgili yapılmasını önermiyorum. Ama hani sevgiliniz var, düzenli bir ilişkiniz varsa sınava çok yakın bir dönemde ayrı, ayrılmanızı da önermem. O da düzeninizi çok bozuyor. Yani alışkanlıklar devam etmeli. <laughs> Yalnızsanız bu alışkanlığınız, beraberseniz bu alışkanlığınız sınava böyle çok az kala e, devam etmeli. Düzeniniz bozulmamalı. Daha sonrasında sınavdan sonrasında ister sevgili bulun, isterseniz sevgilinizden ayrılın. Ne yapıyorsanız yapın ama sınavdan önce düzeninizi bozmayın arkadaşlar.